Hı? Semizotu salatası en sevdiğim. Ne zaman yaptın bunu ya? Pek amaratsın maşallah.
Ben yapmadım, Reyhan yaptı. Teşekkür ederim.
Aman canım çok kolay iş. 3 dakikada yapılıveriyor yani.
Ayşem, bu kız daha ne kadar kalacak burada?
Öyle denir mi misafire?
3 günden sonra misafirlik olmaz. Hayır ben kalmasın demiyorum ama kalacaksa da bilelim yani.
Ömer Allah aşkına o zaman Reyhan'a da soralım kaç gün kalacaksın diye. Melda'ya da soralım. Olur mu öyle?
Ya benim ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi?
Evet canım. Çok net.
Hayır yani. Bizde kaldı, kapıya polis dayandı.
Bak bir yanlışlık olmuş, bunları konuştuk. Ne yapalım yani? İstemediği biriyle evlenmesine razı mı olalım?
Bizim buna karışmaya ne hakkımız var Ayşe? Ya belli ki bir mafyanın kızı bu kız. Başımız zaten yeterince dertte.
Yani sonuçta tanımıyorsunuz, etmiyorsunuz. Nasıl bu kadar rahatsınız? Nasıl hemen güvenebildiniz? Ben anlamadım ki.
Zeyno, neden öyle sütunun yanında bekliyorsun? Gelsene otur sofraya.
Benim babam mafya babası değil Ömer abi, iş adamı. Ya feodal düşünüyor olabilir ama bu o anlama gelmez.
Tamam, kusura bakma, haklısın. Ama bak, ya ben de kız babasıyım, ben de iş adamıyım. Ya nasıl bir iş adamı kendi öz kızının peşinde adam takar, benim bunu anlamam mümkün değil. O yüzden bu bana biraz mafyoz geldi. Anlatabiliyor muyum?
Zeyno, şimdi Ömer böyle konuşuyor ama yani sen üzülme diye kötü bir şey söylemek istemiyor.
Yo, haklısınız. Yani geldiğimden beri evinize huzur getirmedim. Ben zaten yemekten sonra gideceğim.
Hayır hayır. Hiç kimse bir yere gitmiyor. Bak burada hep beraber güzel güzel oturuyoruz. İstersen seninle beraber ev bakarız. Ev arkadaşı olarak hani.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Başka bir yer bulana kadar buradasın Zeyno, sen de Reyhan.
Ya hocam...
Bir dakika, bir dakika. Hiç kimse bir yere gitmiyor. Bu evin reisi benim. Bu kadar. Nokta. Afiyet olsun.
Evet.